C H P yönetimi anıt kabri bile yapamamıştır, biliyor musunuz? Hani aşağılamak için C H P'ye C H P'nin en büyük eseri Anıtkabir'dir diyen adam C H P yönetimine giriyor ya, o bile yanlış. Atatürk'ü Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Falih Rıfkı Atay ikisi de diyor ki Atatürk öldükten sonra İsmet İnönü hemen yirmi dört saat geçmeden Cumhurbaşkanı seçtirdi ya kendisini. Onları bir anlatsak nasıl Cumhurbaşkanı seçildi, darbelere nasıl destek verdi İnönü falan yer yerinden oynar. Atatürk öldükten sonra naaşını çok sevdiği Etnografya Müzesi'nde bir eşya gibi köşeye attılar. on beş sene mezar bulamadı adamcağız. Defnedemediler. Mahsustan anıt kabri yapıyoruz, yok proje yarışması açtık falan filan diyerek o devasa dünya harikası piramitler birkaç yıl içinde yapılmış. Siz on beş yılda bir anıt kabri çeşitli bahanelerle Atatürk unutulsun diye. Şimdi bugün mesela Atatürkçüler özel günlerde anıt kabre koşuyor ya, o zaman da koşmasın, İnönü gölgede kalır diye yapmamışlar. Yani C H P Atatürk'e kabir bile yapamamıştır.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.